Hocam birinci konuda Allah'ın katından insana gelen her şeyi teraziye koymak. Yani ilk bölümünde.
Evet.
Ee, Allah'ın katından gelen her şeyi teraziye koymak ya da Allah'ın katından gelen şeyleri hani nasıl teraziye konulur? Zaten onu söyledi Resulullah Aleyhisselam. Bu meseleyi biraz izah edebilir misiniz?
Evet. Allah'ın katından dediği zaman celal, cemal, haram, helal hepsi girer. Onun için Allah katından geldiğinde bir şey teraziye koy, bak diyor. Yani terazi dediğinde kastı da ne oluyor? Şeriat. Yani Allahu Teala nelerden sakınmanı emrettiyse ona göre Allah'ın katından gelen şey, evet hepsi Allah katından ama sakınmanı emrettiği şeylerden sakın diyor. O terazide tart. Meşru olanları almanı emrettiği ya da seni almakta serbest bıraktığı mübah, mendup gibi ifadelerle geçen mevzuları o terazide tarttıktan sonra bunları alıp kullanabilirsin. Ama mekruh, haram gibi böyle nitelenen şeylerse, terazi sana onu gösterdiyse ondan da uzak dur diyor. Yani her şey Allah'ın ilminde yaratmış olduğu ilmi suretler olduğu için bu bağlamda alemde var olan her şey Allah katındandır. Şeytan da Allah katındandır. Çünkü onu yaratan da Allah'tır. İşte terazinde tart diyor Allah katından geleni. Allah katından şeytanı Allahu Teala izin vermek yoluyla kuluna musallat eder. Saptırması için, kulu kulunu saptırması için izin verir, gönderir. O zaman işte o gelen şeye de bak diyor. Tart terazinde. Allah katından geleni terazide tart. Ama buna mukabil peygamberden geleni terazine tartmadan al. Çünkü peygamber sana her ne getirdiyse mutluluğun için olan şeyi getirmiştir. Seni tuzağa düşürecek, imtihana tabi tutacak şeyi getirmemiştir. Senin mutluluğunu sağlayacak şeyi getirmiştir. Bunun için peygamberden geleni terazide tartmadan al ama Allah'ın katından geleni terazinde tart. Alman gerekeni al, geri çevirmen gerekeni geri çevir diyor. Bu manaya geliyor bu.
Peygamberden gelen şeyin tamamını al.
Tamamını al.
Yani hiç şey istisnasız.
İstisnasız. Çünkü ne geldiyse peygamberden hepsi kulun menfaatine, yararına, faydasına, hayrınadır.
Evet.
Evet.